Hello friends, my name is Furkan. Merhaba arkadaşlar, Furkan Oyun'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte Minecraft Survival'da beşinci bölümü çekmiştik. Ee, yaratıklı gece demiştim, yaratıklarla savaşmıştık. Bugün de altıncı bölümü kuzenim Kemal'le çekeceğim. Merhaba da Kemal.
Merhaba.
Evet, Kemal'le beraber videoya başlıyoruz. Bakalım altıncı bölüm nasıl olacak? En son böyle bırakmışım. Kız karakter. Ne mantık. İşte Kemal, bu ikinci katımız. Buraya da birinci kat koydum. Yiyeceklerim. Bugün ne yapalım Kemal?
Savaş.
Savaş yapacaksak bir avlan bakalım. Lan. Hı, dur, yiyecek almadım. Yiyecek al. Yiyeceksiz olmaz. Oradan almayayım ya. Şu imkanlarımı kullanayım. Kendi bulduğum yiyecekleri kullanayım. Ha. Umarım bu bölüm güzel bir bölüm olur. Bir dakika, benim telefon nerede? Hemen videoyu dondurayım. E, saate bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndük. Ee, işte saate baktım, daha bir dakika olmuş. Yani iptal. Ha? Şu manyak bagajda kaybetmeseydik de bugün aşağı inseydik. Yemek arıyoruz. İş yerleri arıyoruz. otuzda bitireceğim. Yok, otuzda değil ya. otuz değil. yirmi sekiz ya da yirmi dokuz. Vay lan, hemen öldü. Bir vuruşta öldü lan. <laughs> İki vuruşta ölür normalde. Hapşuruk geliyor. Hapşuruk geliyor. Hapşuruk gelmedi. Oha, inek sürüsü. İnek sürüsü. İnek sürüsünün oraya gidiyoruz. Kemalci sadece izliyor. Allah, niye kasıyor ki ya? Gel. Abi video içindeyken niye kasıyor? Video dışındayken hiç kasmıyor. Az. Onlara, onlara aldı zaten evet. Amena. Kemal, siz videolarımı Tuncay'la mı izlediniz?
Evet.
E ne oldu, beğendim o.
Hmm, ben.
Onunla güzel çekememiştim de ondan dedim. Abi akşam olmasına daha çok var ya.
Barışçıl modda mı?
Yok, normalde. Dur bir yiyecek yiyelim. Çiğ tavuk yiyorsun.
Abi zehirledi işte ya. Ne güzel. Ne güzel. Aman ne güzel. on dokuz. Başka inek kalmadı galiba. Ah kalmış. Var lan şurada güzeller var. Dur. Ev şu taraftaydı. Dur. Ev şu taraftaydı. Sakın ama sakın unutmayın. Sakın. Var lan burada güzel bir yer varmış. Keşke evi baştan buraya yapaydık. Göte bak göte. O ne lan? Tekrar göstersene Berkay.
Belli olmaz.
Belli olmaz aynen. yirmi sekiz ya da yirmi dokuz dedik ya Berkay. Bu videoya acaba ne desem? Dur. Ev kaybetmedim. Ha oradaymış lan. Oh şükür. Oh şükür. Şükür ya Rabbi. Şükür ya Rabbi. Hadi Kemal şu kalan dakikamızda da bir madene inelim. Evet yirmi üç olmuş.
Bir kazma alalım.
Şimdi kılıcı koyalım ya. Kılıcın canı da bitiyor ya. Şu taş kılıçlarım varken ben bunu kullanıyorum. Ha bu arada bir dakika. O örümcek gözü nerede? Şurada örümcek gözü varmış. Videomda gördüm. Bomboş yerler var ve ben boşu boşuna işimi dolduruyorum. Ben boşu boşuna işimi dolduruyorum. Barut da şurada var. Şunları birleştir. İnek eti.
Şurada bir tane daha yumurta var.
Hani? Ha, burada bir tane daha yumurta varmış. Şurada bir tane daha kemik var. Bir tane daha tüy olması gerek yokmuş. Neyse.
Bir tane daha ip var şurada.
Aynen. Bunu da buraya koyalım da düzenli olsun. Hı. Madene inelim bakalım. İşte altın, demir, elmasım var. Elmasdan bir kasma mı yapsak? Dur üç kasma, evet aynen. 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 Aa yanıma yiyecek de.
Biz kuzenim Tuncer'le altını da bulmuştuk. Yok mu altın?
Altın var, altın var. Dur göstereyim.
Zümrüt bulmuştuk.
Yani zümrütü ben bulamadım. Zümrütü nereden buluyorsunuz oğlum siz? Tamam Berkay yapacağım. Sen böyle haberci ol tamam mı lan? Vallahi ben unutuyorum bak.
Elmas bulabildiniz mi siz?
Evet.
İyi.
yirmi dört tane.
Vallahi ben elması bak altı dakika içinde buldum ben elması. Şu bir tanesi de sandıkta dursun. Ha dur, çubukları koy. Çubuklar değerli bizim için. Oldu mu Berkay?
Bayağı bir, bayağı bir mağaraya indik. Çok derin bir mağarada bulduk.
Abi benden mağara çıkmadı ya. Ben hep kendim gittim öyle. yirmi beş olmuşum.
Hayır.
Ne diyor lan?
Zümrüt kum altında çıktı diyor.
Nerede çıktı ya?
Mağarada şeyde taşların arasında.
Allah ben bir zümrüt bulamadığım için. Ha bu da maden bulmuşum herhalde. Büyük ihtimal boş olduğuna göre. Kemal bu bölümde altı, e, ondan sonra bitecek. Bu seriden sonra nasıl bir seriye başlayalım? Ben şöyle hani benim bir oyunum daha var. Mount and Blade Warband. Onu mu başlayayım diyorum yoksa Minecraft'ta yeni bir şey mi başlayayım diyorum. Sen ne dersin?
Ev mi?
Hayır hayır. Bak hemen göstereyim. Şurada bir dur. Hadi ana menüden tek oyunculu sada. Ee, buna şöyle bir şey diyeceğim. Hileli Survival diyeceğim. Tamam Berkay. Böyle işte yapıyordum. Hileli Survival. Adı üstünde zaten hile kullanarak hem Survival çekeceğiz hem de hile kullanacağız.
Tamam, bundan devam ederiz.
Buna devam edelim. Sen keşke her gün olsan da hep beraber çektik. Değil mi? <laughs> Niye?
Aynen aynen.
İşte böyle hep geniş bir ev olacak. yirmi yedi. Daha bir dakikamız var Berkay.
Zombinin çıktığı yere bak ya.
Kaç dakika olmuş ya? yirmi yedi olmuş. Senin telefon.
Hı hı.
Seninki şey değil miydi lan? Ice.
Değişti. Yani daha doğrusu yeni telefon alacak.
Ice daha iyiydi bence. Bana göre yani. Sana göre bilmiyorum.
Ama yeni telefon General Mobile'den alınacak.
<laughs> Oha Berkay var ya iyi ki dedin lan. Oo kömür de çıktı. Benim oraya varmam gerek. Benim oraya varmam gerek kardeşim. Kaç olmuş Berkay?
Tamam. Şu kömür alan videoyu bitirelim. Değil mi Kemal? Biraz da biz oynayalım. Kendimiz.
Aşağıdan top alıp da maç yapalım.
Vallahi çağırırız Arikangil'i ya. Onların topu var. Umarım evdelerdir yani. Top. Futbol.
Yoksa Berkay sayesinde.
Çocukların en sevdiği iş. Oğlum bak bak Adidas UEFA topumuz vardı. Adidas UEFA topu.
Evet gördüm.
Manyak. Ana yanıma meşale almayı da unutmuşum. Neyse. Videoyu zaten burada bitireceğiz artık ve bitirelim.
Adidas neyse de bir UEFA yani.
Hı hı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Minecraft Survival'ın altıncı bölümünün de sonuna geldik kuzenimle beraber. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olun, like atın. Ve videoyu mutlaka beğenin lütfen diyorum. Ve videoyu burada bitiriyorum. Ona.